Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu biliyorsunuz geçtiğimiz gün bir açıklama yaptı ve dedi ki ben kazanırsam emeklilere on beş bin lira ikramiye yatıracağım Kurban Bayramı'nda. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu önemli bir çıkış yakaladı.
Atsın yalanı, millet inansın.
Sürekli el yükseltiyor. Şimdi karşı taraftan nasıl bir hamle gelir vatandaş onu da merak ediyor. Çünkü tabii vatandaş için de ekonomi çok önemli biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu hamlesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu sözünü tutar mı?
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu hangi sözünü tuttu ki bunu tutsun? Şimdi hep birlikte bir bölüm hazırladık.
Hı hı.
Onun attığı, yani çok affedersiniz söylediği yalanlar, yalan sözler, vaatler, yapamadıkları.
Vaatler. Hı hı.
Z kuşağındaki kardeşlerim, bak iyi izleyin. İyi izleyin genç kardeşlerim. Size inşallah bunlarla ilgili de güzel videolar da hazırlatacağım. Bakın bu kısmı iyi izleyin. Şimdi mesela birincide başlayalım.
Van'a gideceğiz.
Van'a gidelim. Van'daki depremde neler demiş?
Bakalım orada, evet, selde, selzedelere verdiği sözü bir görelim lütfen.
Bir bakalım. Selde, özür diliyorum. Evet.
Esen Yamaç bir sel felaketi yaşadı. Bir taziye evi talebi var, onu yapacağız. Ee, üzerine bir cami yapılacaktı, evet. Onu da yapacağız. Bu konuda söz verdik. Kadın kardeşlerimiz evlerinde bir şey kalmadığını, selden büyük zarar gördüklerini ifade ettiler. Ben de muhtar arkadaşımıza dedim ki evet, her bir evin ihtiyacı neyse, yatağından buzdolabına kadar neyse bir listesini yapın. Van İl Başkanımıza teslim edin. Biz bütün bu ihtiyaçları gidereceğiz, karşılayacağız diye. E, bu sözü verdik, bunu yapacağız.
Evet, şimdi Sayın Kılıçdaroğlu Van'da böyle bir söz vermiş. Güzel de bir söz aslında.
Evet.
Bir taziye evi yapacağız diyor. Bir cami yapacağız diyor.
Söz vermek kolay. Yaptı mı?
Evdeki hanımların istediği eksikleri tamamlayacağız. Talimat verdim diyor. E bunların hiçbirini yapmamış mıdır?
Yaptı mı? Ben bilmiyorum. Arkadaşlarla araştırdık araştırdık bulamadık. Yok. At yalanı, millet inansın. Böyle bir saçmalık olamaz. Bakın her seferinde aynı şeyi yapıyor. O kadar yalan söylüyorlar ki şimdi ben burada bunları niye gösteriyorum? Asrın felaketi olarak adlandırdığımız o büyük depremin sonucunda vatandaşlara da böyle yalanlar atarak sözler veriyor. Hiçbirini yapmayacak iktidara gelirse. Ya senle ilgili sen bir şey söylemişsin, yapmamışsın. Sayın Cumhurbaşkanı Van'da yapmış. Bingöl'de yapmış. Düzce'de bakın. Oradaki o konutları bitirmiş. Efendime söyleyeyim Afyon'da yapmış. Şimdi bunları yapan bir cumhurbaşkanı var, bir gerçek var. Bir de böyle yalan atıp ondan sonra yapmayan bir cumhurbaşkanı adayı var. Peki öğrenci kardeşlerimize seçimden önce bazı yalanlar söyledi.
Hı hı.
Hatırlar mısınız bir film vardır, Türk filmi Banker Bilo. O Banker Bilo hep atar, hep bir şeyler söyler. Yani yaptım ama niye yaptım diye.
Hı hı.
Yani öyle bir durum var. Şimdi bakın öğrencilerle ilgili bir vaadini izleyelim şeyin e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin.
Toplu taşımaya ilişkin verdiği vaatleri var.
Evet ve size belirli e, tablolar göstereceğim. Evet buyurun.
İzleyelim lütfen.
C H P'nin bütün belediyelerinde öğrenciler için toplu taşıma ücretsiz olacak. Bunu sen de hak ediyorsun. Hadi hayırlısı. C H P.
Şimdi kıymetli izleyiciler ne diyor? Öğrenciler Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerinin olduğu yerde ücretsiz otobüse binecek diyor. Peki bu otobüs fiyatları ne olmuş? Ne hale gelmiş? Bir hep birlikte bakalım. Şimdi önce tam bilet fiyatlarından gidelim. Biliyorsunuz zam yapmayacağız, indirim yapacağız diyorlardı Türkiye'deki belediyelerde. Şimdi bakın, Ankara Büyükşehir Belediyesi. Türkiye'de toplu taşıma e, en büyük zamı yapan belediye. Yüzde iki yüz seksen.
Çok yüksek bir oran değil mi?
Arkasından Adana. Bu belediyeler kimin? Hepsi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Duygu Hanım. Ne kadar yapmış? Yüzde yüz doksan sekiz.
Hı hı.
Sonra kim yapıyor? İstanbul. İlk üç sizde. Bakın yüz seksen üç, yüzde yüz seksen üç burada bir zam yapmış. Tam bilete yaptığı zamı görüyor musunuz? Vatandaşımıza indirim yapacağız diye kandıran Cumhuriyet Halk Partisi bu zamı yaptı. Peki bir sonrakine ekrana geçelim arkadaşlar. Şimdi ne olmuş Ankara'da? iki buçuk liradan bilet dokuz buçuk liraya çıkmış. Birinci. İkinci İstanbul üç buçuk liradan dokuz nokta dokuz liraya çıkmış. Peki size bu tabii oranlar e, usulünden bakıyoruz. Bursa'ya bakalım, iki buçuk liradan altı buçuk liraya çıkmış. E bu AK Parti belediyeciliği. AK Parti bunu yapıyor da sizin belediyeleriniz niye bu kadar zam yapıyor? Siz vatandaşlara kalkıp ey Ankaralılar, ey İstanbullular, ey Adanalılar size indirim yapacağız demediler mi? Dediler. Ne yaptılar? Zam yaptılar. Yani yarın seçimde verdikleri hiçbir şeyde inanmayın. Şimdi öğrencileri bir verelim. Evet. Bakın Ankara'da ve İstanbul'da daha doğrusu C H P'li belediyelerde ne dediler? Öğrencilere ücretsiz olacak dediler.
Hı hı.
Lütfen reji rica ediyorum bir ekrana verir misin? Ben konuşurken. Şu an bir verir misiniz öğrenciler için yaptıkları reklam filmini? Evet.
C H P'nin bütün belediyelerinde öğrenciler için toplu taşıma ücretsiz olacak. Bunu sen de hak ediyorsun. Hadi hayırlısı. C H P.
Şimdi neydi? Mart'ın sonu bahardı. Attığınız yalanları genç kardeşlerimin oyunu almaya çalıştınız. Peki bu yalanlara inanıp oy veren gençler, Allah aşkına ne dediler size? C H P'li belediyelerde ücretsiz olacak dediler. Bak size Ekrem abiniz ne yapmış? yüzde yüz seksen dört zam yapmış öğrencilere. Hani ücretsiz olacaktı genç kardeşlerim? yüzde yüz seksen dört zam. Peki Ankara'ya bakın. yüzde yüz yetmiş bir zam yapmış. Kim yapmış? Mansur Yavaş yapmış. Adana'da da zaten eksikleri yok. yüzde yüz altmış dört zam yapmış. Şimdi ben bunları size niye gösteriyorum? Belediyeler ücretsiz olacak öğrencilere toplu taşıma deyip çocuk e, çocukları demeyeyim özür diliyorum. Genç kardeşlerimi kandırdı. Kandırdı.
Benim genç kardeşimi bunlar kandırdı. Şimdi emeklileri kandırmaya çalışıyorlar. Bizim elleri öpülesi emeklilerimizi kandırmak için şu kadar lira diyor. Ben de diyor ikramiye vereceğim diyor. Sayın Kılıçdaroğlu, size sesleniyorum. Öğrencilere ücretsiz toplu taşıma yapacağım deyip de İstanbul'da birincisiniz, bakın birinci. Diyeceğim ki hiç yapmayıp şu sıralarda yer alsa. Bakın Konya'ya yüzde altmış bir. Bu AK Parti. Çünkü gerçek. Ben böyle bir şey yapacağım demiyor ama en az zamı Konya yapmış. AK Parti belediyesi. Bakın Bursa yüzde yüz yedi yapmış, buyurun. Antep yüz yedi yapmış. Ankara yüz yetmiş bir, İstanbul özür diliyorum yüzde yüz yetmiş bir, yüzde yüz seksen dört zam yapmış. Nasıl olacak bu Duygu Hanım? yüzde altmış bir, yüzde yüz yedi varken yüzde yüz yetmiş bir ve yüzde yüz seksen dört var. Bakın zamları hem çok yapıyorlar hem de gençlere söz veriyorlar, yalan söylüyorlar.
Ya bu sözlerin tutulmadığını söylüyorsunuz siz. Eğer bunun aksini iddia eden bir C H P'li yönetici varsa bağlanabilir.
Duygu Hanım, söylemiyorum. Söylemiyorum. İspat ediyorum.
Hı hı.
Bakın ben yalan söylemem. Onlar gençlere yalan söylediler. İnanmıyor musunuz? Bir daha verir misiniz reklam filmini? Bir daha verin, genç kardeşlerim bir izlesin.
Bir verelim lütfen.
Bir daha verin. Kısa çünkü.
Tüm belediyelerinde öğrenciler için toplu taşıma ücretsiz olacak. Bunu sen de hak ediyorsun. Hadi hayırlısı. C H P.
Evet.
Sevgili reji, sen de Kemal Kılıçdaroğlu'na torpil geçiyorsun. Bak görüyorum buradan. C H P'li belediyeler öğrencileri kandırdı mı? Kandırdı. Kandırdı mı nedir? Kandırdı yani sevgili reji. Torpil geçiyorsunuz objektif yayıncılık anlayışında. Lütfen yazıyı değiştirin. O, yani benim ismimden de yazabilirsiniz. Gençleri kandırdı Cumhuriyet Halk Partisi. Lütfen böyle yazalım. Evet, değiştirelim ekranı bir. Bir bakalım. Evet. Bakın öğrenci bilet ücretleri bir nokta yediden dört seksen üçe, Ankara'da bir yetmiş beşten dört yetmiş beşe çıkmış. Bursa'da bir kırk beşten üçe çıkmış. Konya'da bir elli beşten iki buçuk liraya çıkmış. Konya Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bursa Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum. Bakın İzmir'de bir altmış dörtten üçe çıkartmış. Burada da ücretsiz olması gerekirken görüyorsunuz nereden bakarsanız herhalde bir yüzde e, yüz demeyelim ama biraz daha azına bir zam yapılmış. Yani onlar ücretsiz olacak dedi, zam yaptı. AK Partiler ona rağmen en aşağı sıraları yine görüyorsunuz almış durumdalar. O yüzden gençleri Cumhuriyet Halk Partisi kandırmıştır. Bunu genç kardeşlerimin görmesi lazım. Bunları görmezseniz sizi Kemal Kılıçdaroğlu dedeniz, öyle diyor ya Kemal dede. Kemal dedeniz daha sizi çok kandırır. Bak ben size söyleyeyim. Hı hı. Ekrem abiniz zaten kandırmak üstünde, yalan söylemek noktasında biliyorsunuz birçok yalan ortaya çıkmış bir kişi. Defalarca kez koyduk.
Kemal dedenize inanmayın genç kardeşlerim. Sizi kandırıyor. Evet.
Bu seçimde gençlerin rolü de çok yüksek biliyorsunuz.
Evet.
O anlamda da bu yaptığınız açıklamalar gençler tarafından değerlendirilecektir. Şimdi aslında geçmiş seçimlerde çiftçilere yönelik verilen sözler vardı.
Evet. Bir de buna bakalım. <laughs>
Bir bakalım mı ne vaat edilmiş, traktör vaat edilmişti, verilmiş mi verilmemiş mi bakacağız, bir izleyelim.
Evet.
C H P'ye oy verene traktör bedava desek inanmazsınız herhalde. Oysa bu reklam değil, gerçek. C H P'li kentlerde köylünün yüzü gülüyor.